Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Aile hukukunun temel konularından biri boşanma hukukundan bahsedeceğiz.
Çok önemli bir konu. Bugünkü konuğumuz Gülsen Koç. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, 1984 yılında Denizli'de doğdum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Denizli'de tamamladıktan sonra Atılım Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum 2012 yılında. Daha sonra bir yıl zorunlu avukatlık stajımı tamamladıktan sonra 2014 yılında kendi ofisimi açtım. Serbest avukatlık yapıyorum o tarihten bu yana.
Çok tebrikler.
Teşekkür ederim.
Hukuk büronuz nerede?
Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde Atılım Hukuk Bürosu, mezun olduğum okulun adını kullandım.
Aa, ne güzel. Harika.
O şekilde serbest devam ediyorum.
Çok tebrikler. Ülkemizde ne yazık ki batıda olduğu gibi boşanma davaları çok arttı. Evliliklerin büyük bir kısmı boşanmayla sonuçlanıyor.
Maalesef.
Pandemi sürecinde daha da arttı. Bu boşanma sebepleri genellikle neler oluyor acaba?
Boşanmanın sebepleri işte Medeni Kanunumuzda da düzenlendiği üzere 161. ve 165. maddeler arasında bir genel sebebi var, bir de özel sebepleri var. Evlilik birliğinin temelinden sarsılması şeklinde açtığımız boşanma davaları var. Şiddetli geçimsizlik olarak da açıyoruz. Bunlar temel sebeplerden. Bunun altına her türlü boşanma sebebini koyuyoruz aslında. Boşanmanın özel sebeplerinden de terk, hayata kast, zina gibi bir takım özel sebepler var. Bunlara dayanarak şiddet çok fazla var ve son zamanlarda benim sıkça karşılaştığım zina sebebiyle açtığım çok boşanma davası oluyor.
Şiddet çok var ne yazık ki ülkemizde.
Son 3 senedir bu şekilde karşılaşıyorum.
Evet. Daha çok, evet, çekişmeli mi oluyor, daha çok anlaşmalı mı?
İki şekilde bize başvurular geliyor, görüşmemizi yaptıktan sonra ona taraflar birlikte geliyorlarsa ve bu kararı vermişlerse her konuda anlaşmış olmaları gerekiyor. Anlaşmalı boşanma olarak bir protokol hazırlayıp mahkemeye sunuyoruz.
En kolayı bu değil mi? Tek celsede.
En kolayı ve ekonomik açıdan da en masrafsız olanı anlaşmalı boşanma oluyor.
Evet.
Tarafların her konuda anlaşmış olması gerekiyor. Birlikte gelmesi gerekiyor. Bir de evlilik birliğinin bir yıldan uzun sürmesi gerekiyor anlaşmalı boşanma olması için.
Evet. Evet.
Protokolde nafaka, tazminat, zinet, kişisel ilişki tesisi bunları düzenliyoruz. Bunlara ilişkin taraflar taleplerine göre protokolü düzenleyip mahkemeye sunuyoruz.
Evet. Nafaka daha çok kadınlara veriliyor zannediyorum. Bazen erkeklere verildiği oluyor mu?
Genelde kadınlar nafaka talebinde bulunuyorlar.
Nadirendir, değil mi?
Tabii yani bizim de yine uygulamada yaptığımız erkeklerin de nafaka talebinde bulunduğu oluyor.
Evet ama yani sonuçlanıyor mu?
Sonuçlandı. Benim 4 tane erkek çalışmadığı için eşinden nafaka talebinde bulunduk ve nafaka talebimiz kabul edildi.
Oluyor. Hı hı. Evet. Olarak kabul edildi.
Evet.
Çok güzel. Tabii çocukların vekâleti konusu önemli, değil mi? Anneyle mi babayla mı birlikte kalacak? Çocuklar çok yıpranıyor.
Çocuklar tabii bu süreçte en çok zarar gören taraf oluyor diyebilirim ben boşanmalarda. Anlaşmalı da olsa, çekişmeli de olsa bu süreçte yıpranıyorlar. Genelde velayet talebi hep anneden geliyor.
Evet, genellikle anneye veriliyor çoğunlukla.
Velayet anneden geliyor. Çocuğun özellikle yaşı küçükse zaten velayet çoğunlukla annede kalıyor.
Evet.
Annenin özel bir durumu yoksa eğer, yani burada da bunu açmak gerekir, madde bağımlısı olabiliyor,
Hı hı. Tabii. Tabii.
sıkıntılı bir hayatı olabiliyor. Bu süreçte tabii velayet konusunda değişme söz konusu oluyor ama çok spesifik bir durum yoksa velayet annede kalıyor.
Hep genellikle annede oluyor.
Evet.
Evet. Tabii anlaşarak boşanmak en güzeli. Çünkü böyle yıpratıcı bir süreç insanda travmalar yaratıyor.
Evet.
Hem eşleri hem çocukları çok olumsuz etkiliyor. Yani bu travmaların giderilmesi, yani alınan maddi kazançtan çok daha zor değil mi?
Tabii, yani, travmaları gidermek de çok uzun bir zaman alacak. O çocuktaki travmaları, etkileri yok etmek zaten çok zor olacak ve özellikle şu konu benim çok dikkatimi çekiyor.
Etkiler imkânsız gibi bir şey. Evet.
Eşler birbirine eza yapmak için çocukları kullanıyorlar boşanma sürecinde.
Maalesef. Çok yanlış.
Velayeti bunun için istedikleri ya da velayeti bunun için istemedikleri oluyor. Sadece birbirine eza yapmak için. Bu çok sıkıntılı oluyor tabii. Çocukların burada kullanılması çok sıkıntılı oluyor.
Evet. Hâlbuki evlilik güven temeline dayanmalı, değil mi? Yani öncelikle evlilik kararı alınırken dikkatli olunmalı ve çocuk sahibi olmak için de yani düşünerek karar verilmeli.
Yani, tabii.
Yani bu anne baba çocuğu yetiştirme sorumluluğunu alabilecek mi? Bu ilişkiyi devam ettirebilecek mi? Hele evliliğin devamı için çocuk yapmak o iyice yanlış.
Bizim ülkemizde en çok yaşanan durumlardan biri evliliği kurtarmak için çocuk yapmak zaten.
Maalesef.
Yani bunu çok karşılaşıyoruz. Bir tane çocuğu oluyor, boşanma görüşmelerinde çok karşılaşıyorum. Bir sürü sıkıntı var.
Evet.
1. çocuk olmuş, belki kurtarırım diye 2. çocuğu da yaptık diyor. Yani bu sefer boşanma 2 çocukla birlikte oluyor.
Daha saçma. Maalesef.
O çocukların yaşları küçük, çok sıkıntılı süreçler oluyor tabii o zaman.
Maalesef.
Yani evliliği kurtarmak için yapılmamalı aslında.
Tabii, çok yanlış, çok yanlış.
Çocuk sadece mutlu giden bir evliliğin devamı için yapılsa bu sıkıntı olmayacak aslında.
Tabii ki, tabii ki. Yani o sorumluluğu alabilecekse anne baba o zaman tamam ama alamayacaksa çok yanlış.
Evet.
Yani çocuğa da yazık değil mi en başta?
Yani dedim ya, en büyük sıkıntıyı burada çocuk yaşıyor aslında. Yani bireyler, anne babalar bir şekilde hayatına devam ediyor.
Evet, tabii.
Herkes hayatına devam ediyor ama çocuk o saatten sonra artık büyük bir sıkıntının içine düşüyor.
Yetişkin onlar. Kesinlikle. Yani, anne baba ortasında kalıyor. Bazen tabii eşler, birbirlerini kötüleyebiliyorlar ne yazık ki. Bu da çocuk üzerinde çok büyük etkiler yaratıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii eskiden, evlilikler daha, yani, boşanmayla sonuçlanmazdı, değil mi? İnsanlar biraz daha tahammülü yüksekti.
İnsanların, evet.
Belki, değil mi, kadınlar da şimdi iş hayatına biraz daha aktifler.
Sosyal ekonomik durumlarının gelişmesi insanlardaki tahammül sınırını azalttı. Artık yani kimsenin kimseye muhtaç kalmadığı, muhtaç olmadığı bir durumdayız şimdi, bir dönemdeyiz.
Kesinlikle. Evet.
Bunu da tahammül sınırımız kalmadı. En küçük bir sıkıntıda boşanmayla sonuçlandırıyoruz.
Evet.
Üstelik bizim annelerimiz, anneannelerimiz böyle evlilik sürdürmemişler.
Tabii.
Her şey güllük gülistanlık gitmemiş bu zamana kadar.
Tabii. Ama anlayış vardı, değil mi?
Tabii tolere etmek var, çocuklarımız da var.
Karşılıklı. Evet. Tabii.
Bu olabilir diyerekten buraya kadar gelmişler ama bizim dönemimiz maalesef bunu kaldırmıyor.
Maalesef yok artık kaldırmıyor.
Evet.
Onun yerine hiç evlenmese daha güzel değil mi?
Hiç evlenmese, bir çocuk dünyaya getirmese, evliliği düşünmese çok daha kolay olabilir aslında.
Evet, yani. İyi devam edebilecek yani normalde bu şekilde olması daha şey.
Evet.
Ama işte, maalesef ki, şartlar bu şekilde değişti ama yani buradan, tekrar hatırlatalım izleyicilerimize. Yani, o sorumluluğu alabilecekler çocuk doğursunlar.
Kesinlikle o sorumluluğu taşıyabilecek, çocuğunu yetiştirebilecek, ilgilenebilecek, bir yazarımızın sözü vardı.
Evet.
Sabah kahvaltısını vermeyeceğiniz çocuğu lütfen dünyaya getirmeyin.
Tabii, çok yazık.
İlgilenemeyeceğiniz, masal anlatamayacağınız bir çocuğu lütfen dünyaya getirmeyin diye.
Tabii. Kesinlikle.
O yüzden hani çocuk dünyaya getirmek büyük bir sorumluluk. Benim de 8 yaşında bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Buradan onun adını söylemezsem eve gittiğimde büyük bir kriz olur.
A, lütfen söyleyelim, selam gönderelim buradan.
<chuckles> Ondan da bahsedeyim. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
İsmi nedir?
İsmi Ege.
Ege'ye selamlar diyelim. Egeciğim öpüyoruz seni.
Evet, teşekkür ederim.
Buradan selamlar.
Evet.
Peki bu süreç nasıl işliyor? Biraz anlatır mısınız boşanmayla ilgili? Nasıl başlıyor? Ne kadar sürüyor ortalama? Nasıl sonuçlanıyor genelde?
Anlaşmalı olmadığı takdirde çekişmeli boşanma davası açıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Taraflar anlaşamıyorlar ya da her hususta anlaşıyorlar ama tek bir konuda sıkıntı yaşıyorlar.
Maddi konular genellikle.
Boşanmamız maddi konular olabiliyor, mal rejimin tasfiyesi olabiliyor, ziynetler olabiliyor.
Tabii. Evet.
Boşanma davasının içinde de görülüyor ziynet davaları, ayrı da açabiliyoruz daha sonra.
Evet.
Anlaşmalı olmadığı takdirde çekişmeli açıyoruz ama bu uzun bir yol ve çok yıpratıcı bir yol. Davayı açıyoruz, karşı tarafa dava dilekçemiz tebliğ olduktan sonra cevap süresi başlıyor. Cevap yazıyor, biz tekrar cevaba cevap yazıyoruz, ikinci cevap dilekçesi ve duruşmalar başlıyor. Duruşmalar başladıktan sonra o tanık dinletme safhaları, kayınvalidelerin tanık olması, birbirine mahkeme salonundaki tavırları, yaklaşımları, o süreçler aslında bizi de çok yoruyor, yıpratıcı.
Yıpratıcı.
Tarafları da çok yoruyor. Aslında anlaşsalar bu sıkıntı olmayacak ama bizi de bizim için de anlaşmak, anlaşamadığınız takdirde anlaşmalı boşanmak en güzeli aslında.
Evet. En güzeli anlaşma, değil mi? Evet. Evet, evet. Yani anlaşmalı boşanmak, yani, hani, çekişmeli boşanmada bile, yani, bir ortak noktada buluşmak, değil mi en güzeli? Çünkü senelerce süren davalar da var sanırım.
Tabii, yani, benim boşanma davamın biri 2015 yılında açıldı ve geçen ay sonuçlandı. Taraflardan biri yurt dışındaydı.
Çok uzun.
Tebligat sıkıntımız oldu filan. Bu süreçte insanların hayatına devam edememesi, netlik kazanmaması, ne olacağını görememeleri de çok sıkıntı.
Evet.
Bizim için de sıkıntı. Bir an önce dosyamızı elimizden çıkartıp hani yeni işlerimize odaklansak bizim için de çok daha keyifli olacak ama uzayıp giden işler bizim için de zor oluyor.
Tabii. Evet. Kesinlikle. Yani buradan yine hatırlatalım. Boşanmak isteyen de yine bir ortak noktada buluşsun. En güzeli bu uzun süre devam eden mahkemeler avukatlar için, hakimler için, yani adliyeyi de meşgul ediyor çünkü, değil mi?
Tabii, kesinlikle.
Yani o kadar çok dava var ki genel olarak bu davaların uzun sürme süreci de sizi etkiliyordur.
Uzun sürüyor. Zaten davalar arasındaki, duruşmalar arasındaki mesafeler oluyor.
Tabii, tabii.
Yani bir duruşmaya giriyoruz, taraflardan Tabii, taraflardan biri gelmiyor, celse 4 ay sonraya atıyor.
10 dakikada bir, değil mi? Hemen yeni mahkeme. Dava. Evet.
Zaten yılda 3 kez, 3 ya da 4 kez bir dosyanın duruşmasına girebiliyoruz biz.
Evet. Evet.
Bu süreçte bu şekilde uzayıp gidiyor. Dediğim gibi taraflar da hayatını şekillendiremiyor. Aslında kendileri için de bir nebze zor bu.
Kesinlikle. Buradan peki izleyen gençlere avukatlığı tavsiye eder misiniz? Neler önerirsiniz avukat olmak isteyenlere? Son olarak mesajınızı rica edebilir miyiz?
Tabii ki avukatlık çok keyifli bir meslektir. Çok eski, prestijli bir meslek.
Kutsal bir görev, değil mi? Çünkü adaleti tabii sağlıyorsunuz.
Tabii. Savunmanın üç saç ayağından biridir. Prestijli, eski ve saygın bir meslektir. Sürekli güncel gelişmeleri takip etmek gerekir.
Evet.
Mevzuat sürekli değişir. Okumayı seven insanlara tavsiye edebilirim. Çünkü okumayı sevmeyenler için biraz sıkıntılı olabilir bu güncel gelişmeleri takip etmek.
Tabii.
Onun dışında mesai kavramının olmaması serbest çalışan avukatlar için çok iyidir, çok keyiflidir. İstediğimiz zaman ofisimizi açar çalışırız. O hafta iş yoğunluğumuz çok fazlaysa eğer pazar günü bile ofise gelip kendimiz çalışabiliriz. Bağımsız bir çalışma alanımız vardır.
Evet.
Bu yüzden bu şekilde çalışmayı seven, hani bir de meslek fıtratı gereği hem ofistesiniz, hem adliyedesiniz, hem sahadasınız.
Evet, hareketli.
Hareketli, dinamik bir meslektir.
Evet.
Bu tür çalışmayı seven meslektaş adaylarıma tabii tavsiye ederim.
Evet. Ama bu şiddet olayları da çok kötü değil mi Gülsen Hanım? Maalesef yani tıpta oluyor, işte avukatlara karşı oluyor.
Yani bizim mesleğimizi gerçekleştirirken karşılaştığımız büyük sıkıntılardan biri mesela haciz mahallinde yaşadığımız sıkıntılar.
Maalesef. Maalesef.
Veya ofisimizde bazı meslektaşlarımın başına geliyor, medyaya da yansıyor. Yaşadıkları psikolojik ve fiziksel şiddet olayları çok fazla.
Onun dışında boşadığımız eşin psikolojik şiddetiyle çoğunlukla karşılaşırız karşı tarafın.
Evet, maalesef. Maalesef. Hani sanki suçlu sizsiniz.
Taraf değiliz aslında.
Hâlbuki siz, yani bir tarafı temsil ediyorsunuz, o kadar.
Tarafı temsil ederiz ama sanki boşanma kararını biz verdirmişiz gibi, bunun tarafıymışız gibi de bu tür şiddetle karşılaştığımız benim de oldu.
Evet. Hani evet, maalesef.
Bir şekilde bunlar tabii bizim bu dönemde mesleğimizi gerçekleştirirken karşılaştığımız zorluklardan biri ama mesleğimizi sevdiğimiz için de bunları tolere edebiliyoruz.
Evet. Yani mesleği sevdikten sonra motivasyon yükseliyor, başarı, verimlilik hepsi.
Tabii. Yani bu manevi haz duygusu zaten hani hukuki uyuşmazlığı çözdüğümüz anda kavuştuğumuz o manevi haz duygusu çok güzel.
Tabii, çok önemli. Tabii, çok önemli.
O bizi motive ediyor aslında.
Evet, bazı insanların özgürlüğüne kavuşmasını sağlıyorsunuz. Bazı insanlar için adaletin gerçekleşmesini sağlıyorsunuz.
Güven duygusu gelişiyor müvekkille. O çok önemli.
Tabii.
Yani size güveniyor, sizden bir beklentisi var. Geldi, konuştuk, vekalet ilişkisini kurduk. O sıkıntısını bize bıraktı gitti. Artık ondan sonra biz çalışmaya başlıyoruz.
Evet.
Nereden devam ederiz, nasıl başlarız?
Evet.
Ve bizim bu başarıyı sağladıktan sonraki bize duyulan o güven duygusu, o çok güzel.
Çok önemli.
O manevi haz çok güzel.
Tabii bir şeffaflık lazım, değil mi? Siz doğru bilgi vereceksiniz. Müvekkil de size doğru bilgileri iletecek ki.
Doğru bilgileri bize iletecek.
Evet.
Yani iletmediği takdirde tabii mahkemede biz sıkıntı yaşıyoruz. Sonradan öğrendiğimiz bir bilgi bizim için çok sıkıntılı sonuçlar doğurabiliyor.
Kesinlikle. Tabii. Problem olur.
Evet.
Evet, o yüzden karşılıklı şeffaflık, dürüstlük, güven.
Şeffaflık ve güven olması gerekir vekalet ilişkisi kurulurken. Evet.
Evet, bu meslekte en önemli prensiplerden biri.
Kesinlikle mesleğin ilkelerinden biri.
Evet. Bugünkü konuğumuz Avukat Gülsen Koç'tu. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.